Selam millet. Bugün muhabbet serisinin yeni bölümüyle tekrardan beraberiz ve Meksika'yı bitireceğim. Bayağı uzattık çünkü artık üniversite yıllarına geçelim diyorum. Böyle lise sınavları, hazırlık, o anki ergen dönemleri, üniversite zamanları biraz daha yakın olduğu için o dönemlere geçmek istiyorum. Bugün Meksika'yı hızlı bir şekilde bitireceğim. En son nereden kaldığımı da hatırlamıyorum. İzleyemedim son videoyu. Vaktim yok çünkü pazar günü böyle hem ailemle ilgilenmek hem bir şeyler yapmak hem de video gerçekten çok kısıtlı vaktim oluyor. Bir an önce yetiştirmeyi planlıyorum hepsini. Birçok videoyu ben pazar günü yapıyorum çünkü. Şimdi nerede kalmıştım hatırlamıyorum ama gıcık aileyi bir geçelim abi. Gerçekten benim için sıkıntılı bir dönem oldu. Hiç memnun kalmadım. Sadece beni yeni gittiğim okul ve Türk arkadaşlarım beni mutlu etti ama evde bulunduğum vakitte gerçekten çok sıkıntılı zamanlar yaşadım. Daha sonra belli bir zaman sonra yeni bir aileye geçiyordum. Bulunduğum şehirde mi öyleydi yoksa Rotary'nin kuralı mı öyleydi bilmiyorum. Üçüncü bir aileye geçtim ben. Ve gerçekten paraları sağlam paraları olan bir aileydi. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Ve bir dakika. Dördüncü aileye geçmiş miydim? Yok pardon, bir tane şey vardı. Benimkiler de zengindi ama arkadaşımın ailesi de karıştırdım abi. Bir tane Türk arkadaşımın da hatta evlerine de gitmiştik. Bir tane adamın helikopteri vardı. <laughs> Evet abi, adamın helikopteri vardı. <laughs> Öyle bir eve de gitmiştim ama o benim ailem değildi, pardon. Bir anda kendim mi gittim diye emin olamadım, hatırlayamadım ama benim ailem değildi bu. Üçüncü gittiğim aile gayet güzel, böyle onların da iki katlı bir evleri vardı. Kocaman bir bahçeleri vardı. Bahçeleri hiç unutmam çünkü bahçede bayağı vakit geçirmiştim. Niye bahçede o kadar vakit geçirmiştim? Bir tane golden'ları vardı çünkü abi. Ben köpek hastasıyım bildiğiniz gibi. Gerçekten hayvanları çok severim. Sadece köpek değil. Yani tüm hayvanları çok severim ben ama köpeklere tabii ki ayrı bir sempati besliyorum. O zaman da öyleydi. Şu anda hala öyle. Bir tane golden'ları vardı ve kocaman bahçeleri vardı. Yani bahçede böyle çift kale maç yapılır. Öyle bir bahçeleri vardı gerçekten. Aile nasıldı? Aile iyiydi ama böyle sosyal bir aile olduğum için çok vakit geçiremedim onlarla. Gerçi ben genelde ailelerle çok vakit geçirmeyi seven bir insan değilim ama tabii ki ilk ailenin yeri ayrıydı. İlk aile çok yakın bir böyle. Onlar böyle sıradan bir tiplerdi. Nasıl söyleyeyim, böyle bir tane dükkanları vardı. Yani normal halli bir aile oldukları için onlarla daha fazla vakit geçiriyordum. Aha şeyi anlatmayı unuttum ben size abi. Şimdi hatırladım. Bak işte. Çok şey kaçırıyorum. Çok eski olduğu için böyle çok nadir hatırlıyorum. Geri geliyoruz abi. <laughs> İlk aile, ilk bulduğum şeyle geri geliyorum. Şimdi Meksika'nın bildiğiniz gibi acısıyla ünlü. Böyle gerçekten çok acı sosları var. Ki ben o zamana kadar doğru düz pek acı yememiştim. Yani bildiğin yani ne kadar acı yiyebilirim işte. Biber biber yedik Türkiye'de ama Meksika ayrı bir acı bakımından ayrı bir olay abi. Bir gün o ilk aileyle hep beraber bir aile ziyaretine mi artık onların akrabalarına mı ne bir yere gitmiştik, hatırlamıyorum nereye gittiğimizi. Kimler olduğunu hatırlamıyorum, öyle söyleyeyim. Böyle güzel bir bahçeli bir yere gitmiştik. Hep beraber böyle oturmuştuk. Kahvaltı mıydı, öğle yemeği miydi hatırlamıyorum onu şimdi.
Hep beraber oturduk böyle işte. Galiba benim gibi rotary olan bir iki çocuk daha vardı. Çocuk mu vardı, kız mı vardı? Kız, bir tanesi kızdı, bir tanesi çocuktu galiba. Neyse abi çok önemli değil oralara. Hep beraber böyle bir masaya oturduk. Herkes bir şeyler yiyor falan böyle. Chorizo muydu böyle Meksika'nın değişik kendi böyle yiyecekleri böyle taco gibi bir şey. İçine et koyuyorsun. Gerçekten lezzetli oluyor ama abi. Çok yedim ben Meksika'da. Taco deniyordu galiba. Onun böyle farklı versiyonları da vardı. Benim bir ara yediğim bir chorizo mu vardı, chorizo mu vardı böyle. Bayılırdım ona. İkinci gittiğim şehirde Celaya'da yapan bir yer vardı. Şansla keşfetmiştim. Her gün oradan yiyorum abi. Yani gerçekten bu kadar güzel bir lezzetli bir şey olmaz. Neyse orada onu mu yiyordum bir şey mi yiyordum hatırlamıyorum ama üzerine bir tane sos koyacaktım, bir şey koyacaktım. Böyle bayağı bir sosları var masanın üzerinde. Çeşit çeşit sosları var böyle. Bir tanesini aldım böyle tam koyacağım dur dedi şey. Oradaki gittiğimiz ailenin büyüğü mü dedi işte babası mı ne her neyse dur dedi. O çok pardon o demedi. <laughs> Böyle ince ince anlatırken hatırlıyorum. Evin büyük anneannesi mi ne dedi. O çok acı dedi böyle. Gerçekten çok acı dedi. Bize bile acı geliyor dedi. Sen de alışık değilsin yeme dedi öyle. Sana fazla acı gelir o dedi. Ben de böyle ergenim ya artistim ya bana bir şey olmaz havası. Ben onu yerim bunu yerim bana bir şey olmaz havası. Dedim ben acıyı severim merak etme ki Meksika'da da acı yemiştim. Orada yedim gerçekten. Değişik değişik soslarını yedim. Tamam acı ama böyle beni yerimden hoplatacak kadar bir acı da yemedim. Dedi o diğer yediğin acılara benzemez dedi. Yani o gerçekten acı dedi. Ya dedim ne olacak dedim. Bir şey olmaz dedim böyle. Üzerine koyuyorum falan böyle. Basıyorum işte. Ondan sonra yedim be abi böyle. İlk bir tanesini yedim. Ondan sonra ikinciyi koydum. İkinciyi yiyeceğim. Sosunu koyuyorum. Anam! Ağzımın içinde bir alev başladı. <laughs> Abi yok böyle bir şey. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Hayatım boyunca bir daha öyle bir acı yemedim. Yedim yine ondan sonra ben acıyı severim. Ondan sonra yine acı yedim. Adana'da, Mersin'de en dibine kadar acı yedim. Abi o Meksika'da yediğim var ya. La var ya harbiden dedikleri kadar varmış dedi. Yani sen onu yemezsin dedi. Onu biz bile zor yiyoruz dedi. Bir dur dedi. Kendine gel dedi böyle. Dedim bana bir şey olmaz. Ben yerim. Ben şöyleyim. Ben böyleyim. Abi yedim. Aradan 30 saniye mi geçti? 15 saniye mi geçti? Alev atıyor ağzım ya. Ağzım alev atıyor. Ama öyle böyle rahatsız olmadım. Yani gerçekten çok rahatsız oldum. Ya dedim kurtarın dedim bir şey yapın dedim yani. <laughs> Ne verin bir şey verin dedim bana. Ekmek yiyorum. Ağzımın içine buz koyuyorum. Süt mü içilir dedim. Her boku yaptım geçmesi için. Abi ilk yarım saat miydi neydi? Gerçekten çok kötüydü. Yani dedim yani kendime söyledim dedim. Yani keşke dinleseydim dedim. Abi böyle bir acı yok. Ondan sonra böyle YouTube'da hala izlerim böyle hot sauce pepper prankler vardır falan böyle. Hatta bir tane sarışın bir hatunu yapmıştı eşi. Kadın böyle çıldırıyordu. O videoyu <laughs> bilmiyorum bulabilir misiniz ama hot sauce prank yazın. Bir tane adam Eşine yapıyor. Sarışın bir eşine yapıyor. Galiba takonun içinde bir şey koyuyor böyle. Kadın çıldırıyor böyle, mutfakta ağzına her şeyi atıyor. Bildiğin o kadının aynısı oldum abi. Aynısı oldum. Ama gerçekten çok rahatsız olmuş. Çok rahatsız etmişti beni. Yani böyle bir acıyı ben daha ondan sonra hayatımda görmedim zaten ki acı yemeye devam ettim. Devam ettim derken o acıyı yemedim bir daha abi. Adını şu an hatırlamıyorum ama o acıyı bir daha yemedim abi. Meksika'da ağzıma bile sürmedim. <laughs> Yani tövbe ettim, daha ağzıma sürmem dedim. Ama çok kötüydü ya. Yani gerçekten çok kötüydü. Böyle çıldırıyorum böyle. Her tarafım kıpkırmızı oldu gerçekten. Yani öyle bir anım vardı. Şimdi aklıma geldi. O benim ilk gittiğim ailedeydi. Hep beraber gitmiştik. Bir yere gitmiştik. <laughs> Nereden aklıma geldi bilmiyorum ama <laughs> iyi atlamadığım iyi olmuş. Bunu anlatmak istiyordum. Ne diyorduk? Sonra ikinci aileye gittik. Üçüncü aileye gittik abi. Şöyle şimdi ilk aile böyle orta halli bir aile olduğu için daha çok vakit geçiriyorduk böyle beraber. Kahvaltıları beraber yapıyorduk. Akşam beni dükkanlarına çağırıyorlardı. Dükkanlarına falan takılıyorduk falan böyle işte. Onlarla vakit geçiriyorduk. İkinci aile zaten lanet bir aile olduğu için ben özellikle zaten vakit geçirmedim onlarla. Üçüncü aile iyiydi. Ama onlar da böyle sosyal bir aileydi. Böyle Rotaryenler ya işte, böyle Rotaryenler genelde devamlı gezmelerde olur abi. Bizim gibi fakirler bilmez <laughs> dermişim. Çok fazla vakit geçirmiyorduk. Onların da bir tane erkek çocukları vardı. Onun adı kızı yoktu abi. <laughs> Bu sefer yakalayamadık. Gerçi diğer yakaladıklarının ne işe yaradı, hiçbir işe yaramadı. Orası ayrı bir olay ama en azından göz gönül açılıyordu. Neyse, onların erkek çocukları vardı. Bir tane erkek çocukları benim gibi yine farklı bir şehre gitmişti Rotaryen olarak. Diğeri de benden yaşça büyüktü. Galiba üniversiteye gidiyordu. Pek benimle takılmıyordu. Gerçi ben de pek onunla takılmıyordum ama dediğim gibi bahçeleri böyle bayağı büyük bahçeleri vardı. Orada çok vakit geçirmiştim. Onun haricinde ben genelde Türk arkadaşlarla okul sonrasında okula gittim bakın bu arada. Derslere girmedim gerçi, yine ayrı bir olay ama bir şey de yapmadılar. Geri yollamadılar. Hep tehdit ederlerdi. Okula gitmezsen geri yollarız, geri yollarız diye. Yollamadılar abi. Ben ama bu sefer gittim. <laughs> Üniversite Selahiye'ye gittim abi ama derslere girmedim. İnternet kafesinde takılıyordum. Kafeteryasında takılıyordum. Böyle ortam gerçekten güzeldi çünkü hoşuma gidiyordu. Basket oynuyordum. Basket takımına girmiş miydim? Galiba girmemiştim. Almıyorlar mıydı beni? Ben bu arada iyi basket oynardım arkadaşlar. Yani hala iyi oynarım ama şu an artık nefesimiz kesiliyor. Şu an artık öyle hobi amaçlı. Giderim mesela, bizim evin yanında var. Filesi olmayan bir basket sahamız var. Haftada böyle bir gün, iki gün oynarım. Basket oynamayı çok severim ben. Hala oynarım ama o zamanlar gerçekten ben lisedeyken takımdaydım. Ortaokuldan da takımdaydım. İyi de oynardım. <laughs> O yüzden Meksika'da da oynamaya devam ettim. O okulda ben takıma devamlı oynuyordum. Antrenmanlara çıkıyordum ama galiba maçlara çıkamıyordum. Bizim bir şey mi almaları gerekiyordu? Bana olmuyor muydu geçici öğrenci olduğum için? Hatırlamıyorum sebebinin ne olduğunu ama takımla antrenmanlara çıkardım ve güzel de oynardım gerçekten. Beğenirlerdi. O takımla bayağı bir takılıyordum. Onlarla özellikle o grupla ben muhabbet ediyordum okulda. Sınıf arkadaşlarıma zaten doğru düz sadece bir ya da iki derse girdiğim için pek muhabbetim yoktu.
Ama onun haricinde o takımdaki arkadaşlarımla, Türk arkadaşlarımdan bir tanesi Ecmel'di galiba. O da bizim okuldaydı. Can da bizim okulda mıydı? O Can derken şey Can, Ahmet Can vardı. Diğer Can, böyle çılgın olan Can farklı bir şehirdeydi arkadaşlar. <laughs> Bir gün de. Abi şimdi bazı konular var, giremiyorsun YouTube'da. Muhtemelen yasak. Böyle weed konuları. <laughs> Çünkü Can'la ilgili o tarz hikayeler var. Onları anlatmak istiyorum ama yasak mı değil mi bilmediğim için <laughs> giremiyorum o konulara. Çok da fazla gerçi özendirmek gibi de olur. Girmemem daha doğru olur ama komik sahnelerimiz olmuştu. Ama neyse, giremeyeceğim şimdi. Yapacak bir şey yok. Bir gün bir buluşma yaparsak belki o zamanlar anlatırım. <laughs> Sözlü olarak böyle arada bir YouTube olmadan. Diğer dediğim Can farklı bir şehirdeydi. Ahmet Can diye bir arkadaş vardı, böyle hafiften inek olan dediğim var ya. O bizim şehirdeydi. Onlarla beraber takılırdık. O da iyi bir çocuktu bu arada. Severim kendisini. Onlarla takılıyordum işte. Dediğim gibi basket takımındakilerle takılıyordum. Ecmel'le çok gezerdim. Ecmel'i çok seviyorum ve devamlı okul sonrasında onunla geziyorduk. Selaya'daki her yere gitmiştik diyebilirim. Onun haricinde farklı şehirlere gittim abi. Birkaç tanesini anlattım galiba size. Bir kere de Meksika'nın tatiliyle ünlü bir yeri var. Puerto Vallarta. Bir tanesi daha vardı. Cancun vardı. Cancun'a gidememiştim. Bunlar ücretliydi arkadaşlar. Yani bunlara para verip gidebiliyordunuz. Ne kadar Rotary üye olsanız da belli bir ücret vermeniz gerekiyor. İkincisinde paramız yetmemişti. Cancun'a gidememiştim. Cancun'a da gitmeyi çok istiyordum. Aslında en ünlü yer Meksika'da benim hatırladığım kadarıyla, şu an bildiğim kadarıyla Cancun. Puerto Vallarta da aynı çok ünlü bir yer. Nasıl diyeyim? Türkiye'nin Antalya, İzmir gibi bir yerler işte ama bir tanesi Bodrum, diğeri Antalya diyeceğim olmayacak çünkü Antalya da Türkiye'de çok ünlü bir yer. Bodrum kadar tatil bir yer. Üçüncü var mı Türkiye'de? Yani aklıma gelmedi. Şu an örnek veremiyorum ama yani en ünlüsü Cancun, ondan sonra Puerto Vallarta geliyor işte. Biz Puerto Vallarta'ya gitmiştik. Orada neler olmuştu? Can'la mesela ilk orada tanışmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Diğer Can'la. Yok pardon, ilk tanışma yerimiz vardı, özür dilerim. İlk kaynaşma partisinde tanışmıştık. Ondan sonra ikinci gördüğüm yer onun o Puerto Vallarta'ydı. Orada da daha çok dediğim gibi Türk arkadaşlarla takılmıştık. Yabancılar da vardı aramızda. Ama bütün Rotaryanlar oradaydı. Yani bizim gibi değişim öğrencilerin hepsi oradaydı. Okyanus mükemmeldi. Gerçekten çok zevkliydi. Otelde kalmıştık böyle. Böyle herkesin böyle otelde böyle şey anıları olmuştu. Anladınız siz onu. Benim olmamıştı. Ergen ya, ben onlardan çok mu küçüktüm o zaman gittiğimde ya? Yani ya da ben çok mu o zamanlar birçok şeyi yeni öğrenmiştim bilmiyorum ama ben böyle genelde uzaktan bakmakla yelteniyordum <laughs> bazı olaylara. Bunu üniversite yıllarında ve Alanya yıllarında, Alanya anılarında fazlasıyla aştım. Tabii ki detayını anlatamayacağım size ama üstü kapalı bir şekilde anlatmaya özen göstereceğim arkadaşlar. Ne serileri yapacağım bundan sonra?
Şimdi bu liseye girip üniversite zamanlarını anlatırım. Üniversite yıllarını komple uzun bir seride anlatırım. Askerlik zamanlarını anlatırım. Alanya'da bir staj zamanım vardı, onu anlatırım. Yani muhabbet serisinin devamı gelecek. Ben severek anlatıyorum. Seven de çok seviyor. Sevmeyen de sevmiyor. Yapacak bir şey yok. Arada böyle koyacağım arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunlar ya haftada bir olacak ya da 2 haftada bir olacak. Şimdi Meksika'yı bitirmeye devam ediyorum. Muhtemelen kaçırdığım birçok şey var. Bunun videonun sonrasında da Meksika fotoğraflarımı bir şekilde bulup videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. Video bitince gitmeyin. O inanılmaz yakışıklı, inanılmaz seksi, karizmatik Güneş Gürsoy'un Meksika fotoğraflarını göstereceğim size. <laughs> Şaka bir yana rezalet abi. Bence bakmayın. Bence direkt kapat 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 diyeceğim ben size. <clears throat> Başka neler oldu var ya, birçok şeyi unuttum muhtemelen. Keşke böyle bir günlük tutsaydım ama. Puerto Vallarta'da bayağı bir takılmıştık. Onun haricinde yine böyle bu sefer bir Türk arkadaşlarla yine turistik bir yere gitmiştik. Bizim bulduğumuz Celaya'nın yakınında yine o zaman dediğim gibi ben vardım. Ecmel vardı, Can vardı, Ahmet Can vardı. Bir de Deniz diye bir kız arkadaşımız vardı. 5 kişiydik böyle biz. Arada böyle biz 5 kişilik bu gruplar şeklinde buluşup farklı yerlere gidiyorduk. Ama galiba Deniz'le Can farklı şehirlerdeydi. Aklımda öyle kalmış şu anda. Başka neler oldu? Partiler martiler çok fazla ben katılamadım. Giden arkadaşlarımız oldu ama dediğim gibi ya o zaman da çok böyle öyle parti marti ayakları ya olmuyordu ya da biz çok fazla denk gelmiyorduk. Oralarını hatırlayamıyorum. Ben Türkiye'yi özledim. Yalan yok abi. Gerçekten özledim ben Türkiye'yi. O zamanlar ya çok küçük olduğum için özledim. Benim lisedeki ortamım da çok güzeldi. Samsun'daki lisedeki. Belki o arkadaş ortamını özledim. Gerçi oraya gittiğimde de Türk arkadaşlarla ortamımız gayet iyiydi ama tabii ki bir lisedeki sıcaklık olmuyor. Ben o lisedeki sıcaklığı üniversitede dahi bulamadım. Muhtemelen zaten o lisedeki sıcaklık genelde hiç kimse bulamıyor. O ortam ayrı bir ortam abi. Lisedeki ortam genelde denk gelmiyor kolay kolay. Belki de o yüzden ben Türkiye'yi özledim. Ya da çok küçüktüm sonucunda. 16 yaşında gittim. 17. yaş günümü orada kutladım. 17. yaş günümü de hiç unutmam. Bir tane teknede kutlamıştık. Böyle yine bir rotaryenlerle gittiğimiz bir yerde ama nereye gitmiştik, kim kim gitmiştik hatırlamıyorum. <laughs> İşte insanın hafızası o kadar iyi değil abi. Bu yazmayınca gidiyor böyle birçok şey. Ama böyle küçük sandallar oluyor İtalya'da böyle. İtalya'da Venedik'te böyle küçük sandal mı deniyor ona, ne deniyor işte. Onlarla böyle ırmak gibi bir yerde bir gezintiye mi çıkmıştık artık, ne yapıyorduk, ne ediyorduk orasını hatırlamıyorum ama hep beraber öyle gittiğimiz bir yerde ben 17. yaş günümü o şekilde kutlamıştım. Orası da aklımda. Sizin merak ettiğiniz hatun sahneleri dediğim gibi olmadı arkadaşlar. İlk gittiğim şehirde bir tane Meksikalı bir hatun vardı. Onunla takılıyorduk işte. Takılıyorduk derken el tutuşma, öpüşme o kadar anca. Diğer taraflarda bir tane bir Türk Yakalamıştım. <laughs> Bayılırım Türk yakalamaya. <laughs> Ya ona da yazıyordum ama istediğimi elde edememiştim onunla da. Kızın şu an adını dahi hatırlamıyorum abicim. Onun adı da mı Deniz'di yoksa ya? Sanki onun adı da Deniz'di. Bir tane Deniz'imiz vardı ama bu da ikinci Deniz'de. Şu an ne yapıyorlar, ne ediyorlar hiçbirisinde fikrim yok. Sadece Ecmel Facebook'umda duruyor. Bir selam yazayım ona ya bu videonun sonunda. Merak ettim ne yapıyormuş. Benden yaşça büyüktü o gerçi. O 86'lıydı galiba. 85'li ya da 86'lıydı. İşte ben dediğim gibi genelde 2-3 yaş büyüklerdi bunlar. Ama işte 16 yaşındayken o 2-3 yaş ciddi anlamda fark ediyor böyle özgüven, canlılık, hareketlilik bakımından. İşte ben de henüz o daha böyle yeni yeni oluşmaya başlıyordu. O yüzden biraz daha yavaştık arkadaşlar. Başka bahsedeceğim bir şey var mı? Şöyle bir notlarımıza bakalım. Hepsini tiklemişim zaten ben böyle atladığım ettiğim bir şey olur mu diye. Puerto Vallarta'yı anlattık. Celaya'yı anlattık. Saç uzatma hikayemi anlattım. Saçımı ne zaman kestirmiştim? Orada kestirdim mi? Yok, orada galiba arkadaşlar 10. ayda ya 9. ayda ya 10. ayda gelmeden ben bir kestirdim saçımı. İnsana dönmüştüm sonunda. Sonunda insana dönmüştüm. Yani kendimi yakışıklı mı zannediyordum saçlarımı uzatınca bilmiyorum ama eğer öyle zannediyorsam kesinlikle yanlış zannediyormuşum. Kesinlikle öyle bir şey değildi arkadaşlar. Yani belki de saçlarım kısa olsa birkaç tane düşürecektim. <laughs> Belki de bunun da bir katkısı var saçlarımın uzun olmasının. Yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçi kısa saçlı halim var mı o zamandan hatırlamıyorum ama belki bulursam koyarım. <laughs> Belki de beni o engelledi, bilmiyorum. Bundan da bahsettik. Üniversiteden bahsettik zaten. Önümde oturan kızdan <laughs> bahsetmiştim kısa bir şekilde, detaylı bir şekilde bahsedemedim. Yeni aile ve kız arkadaş. Bu ikinci aileydi galiba. Bundan da bahsetmiştim. Köpeklerden bahsettik. Küçük odamızdan bahsettik. Gıcık aileden bahsettik. Helikopter mevzusundan bahsettik. Bahsetmediğimiz fazla bir şey kalmamış. Bunlar benim hatırladıklarım da muhtemelen hatırlamadıklarım da oldu. Dönüş hikayem nasıl oldu? Birazcık ona bakayım. Yani yürürken video anlatırken nasıl adım hedefime ulaşıyorum? Samsung Watch'um. Benim Yadigar Watch'um. Bilmiyorum ama senin de artık 3 seneden sonra şeyin gelmiş. Neyse, değiştirmiyor galiba. Bu ara para harcamak yok. Bu ara para lazım. Sebebini anlatırım yakın zamanda. <laughs> Sıçtık bu ara abi, öyle söyleyeyim ben size. <laughs> Allah'tan sizler varsınız. Küçük de olsa bana bir katkısı oluyor. Katılan arkadaşlarım için. Diğer arkadaşlarım da tabii ki izlenmesiyle, bilmemesiyle. Sizlerin olması benim için çok büyük bir katkı. Hem manevi olarak hem de küçük de olsa maddi olarak. Neyse. Meksika dedik. Yani var ya, muhtemelen unuttuğum şeyler oldu. Az çok.
Alkol başka aldım mı? Abicim aldım ama hiçbir zaman o ilk olduğum gibi sarhoş olmadım gerçekten. Dediğim gibi yine arkadaş ortamlarında böyle zar zor onlarla beraber içmiştim. Türkiye'ye dönme zamanım tam 11 ay, 11,5-12 aya yakın kaldım arkadaşlar. Yani tam galiba bir sene oldu. Hatta 12 ayı da geçmişti. Oo, yaka yüz. Herkesin önüne atlamayın böyle. <laughs> Galiba tam 12 ay kaldım ben Meksika'da. Bu 12 ayın zor zamanları oldu. Türkiye'yi çok özlediğim zamanları oldu. İlk gittiğimde böyle bayağı bir depresif olmuştum. Yani ben burada ne yapıyorum dedim. Niye geldim ben buraya dedim. Onun haricinde ikinci gittiğim şehirde, yani şehri değiştirdikten sonra böyle biraz da gerçekten güzel vakit geçirmeye başlamıştım. Kendim gibi en azından Türk arkadaşlar bulmuştum. Basket takımında kendim gibi kafa dengi insanlar bulmuştum. Yani spor yapıyordum, hem basket oynuyordum hem de her gün yaklaşık bir öyle bir saat yürüyordum. Mecburiyetten dolayı o gerçi. Arkadaşlarımızla takılıyorduk. Farklı şehirlere gittik. Yakın yakın taraftaki, yani Celaya'nın yakınındaki tüm yerlere gittik diyebilirim. Bir şu Meksika haritasına bakacağım ama belki hatırlarım. Meksika harita. Aklımıza gelir mi? Meksika harita. Bir bakalım. Şuraya bir tıklayalım. Celaya nerede yalnız? Celaya'yı bulamadım. Guadalajara'ya gittim. Mexico City'ye gittim. Mexico City arkadaşlar gerçekten çok büyük bir yer. Yani İstanbul gibi bir yer. Bilmiyorum nüfusu İstanbul kadar var mı ama gerçekten çok büyük bir yer Mexico City. İlk gittiğim zaman da mı gitmiştim? Ne zaman gitmiştik Mexico City'ye ya? Bak abi bak bunu da unuttum mesela. Biz Mexico City'ye gittiğime %100 eminim. Bir kere gittik sene içerisinde. Bir kere de dönerken gitmiştim. Çünkü uçağım Mexico City'den kalktığı için. Cancun böyle en dipteymiş. Bakar mısın? Cancun'un yerinin güzeli. Bu arada yani Puerto Vallarta tam ta diğer tarafta. Aynen. En sol tarafta Puerto Vallarta, en sağ tarafta Cancun. Cancun bize çok daha uzaktı. Cancun'a gidememiştik zaten. Bayağı bir uzakmış ama çok da gitmek istemiştim abi oraya ama el vermedik. Yapacak bir şey yok. Yalnız Celaya şu anda haritada yok. Muhtemelen bu buradaki eyaletlerden bir tanesine bağlı galiba Celaya. Yazayım bir ya. Celaya. Meksika harita. Nereye bağlı? Niye çıkmadı bu? Birazcık uzaklaştıralım şöyle. Yani Guanajuato'nun yakınlarındaymış. Zaten o yüzden biz Guanajuato'ya galiba iki defa gitmiştik yakın olduğu için. Bir kere Türk arkadaşlarla gitmiştik diye hatırlıyorum. Başka neler var burada? Aynen, muhtemelen Guanajuato'ya bağlı. Mexico City'ye de yakın. Bak Guadalajara'ya da gittik. O da sol tarafta kalıyormuş. Puerto Vallarta'ya zaten bahsetmiştim. Gittik. Mexico City'den bahsettim. Başka da şu anda hatırladığım bir yer yok gibi arkadaşlar.
Şimdi yakın yerlere bakacağım diyeceğim de hatırlamayacağım muhtemelen ismini. Bak bu ismini okuyamadığım yere de gittik. Querétaro mu ne öyle bir yer var. Oraya da gittik. Onu da hatırladım şu anda. Ecmel'le gitmiştik oraya da. Hep otobüse gidiyorduk bu arada arkadaşlar. Tabii ki araba kiralama gibi bir şansımız yok. Yaşımız tutmuyordu o zamanlarda. Bilmiyorum, belki diğerlerinin yaşı tutuyordu ama hiç araba kiraladığımızı ben hatırlamıyorum. Başka Cortazar'a gittik. Aynen, Cortazar'ı hatırlıyorum. Burası da yakın bir yerdi. Galiba bir saat gibi bir yerdi Cortazar. Bunlar hep yakın yerler. Uzak taraflarda dediğim gibi Guanajuato var birazcık. Guadalajara var. Puerto Vallarta var. Bir yere daha gitmiştim ya. Şu Chihuahua mı? <laughs> Okuyamadım ismini. Chihuahua'ya da gittik galiba. Aklımda öyle kalmış. Emin değilim. Buluşma mı orada olmuştu? Galiba buluşma orada oralarda bir yerde olmuştu ama bu genelde bu sağ taraflara pek gidemedim. Cancun tarafları, Merida tarafları, Guatemala tarafları. Oralara hiç gitmedim. Hiç gitmedim arkadaşlar. <clears throat> Michigan'a, bu Michigan derken Michigan mı okunuyor bilmiyorum. Oralara galiba gidecek miydik, gitmiş miydik ne hatırlamıyorum. Aha, Sinaloa. Buraya gitmedim ama Sinaloa'ya şurada hatırladım. Sinaloa diye bir kartel vardı arkadaşlar. Hala var mı bilmiyorum ama o zamanlar ismini duymuştum Sinaloa karteli diye. Zaten gerçekten karteller Meksika'nın her yerinde var. Benim bulunduğum yerlerde de vardır muhtemelen de ben bilmiyorumdur o zamanlarda. Ama Sinaloa kartelini o zamanlarda bir Meksikalı mı söylemişti derken var ya, kendimi çok kötü bir yere atmışım bu arada videoda. <laughs> 3 tane adamın arasına atlamışım. Bu 3 tane adamın arasından çıkabileceğiniz tek medium tank da T22 medium arkadaşlar. <laughs> Başka tankla çıkamazsınız ve gördüğünüz gibi delemiyor adam. Sinaloa'yı dediğim gibi kartelden hatırladım. Sinaloa karteli. Evet, bahsettiğim yerler bunlar. Başka da buralara gittik. Güzel de gerçekten benim için güzel bir anı oldu. Bir sene kaldım orada. Yani tamam, İspanyolcayı öğrenip unutsam da diğerleri kadar öğrenemesem de yine de bir şeyler kattı bana. Gerçi o zamandan kalan arkadaşlığım falan olmadı. O zamanlar oldu ama devam etmedi. Belki ben uğraşsam devam ederdi ama ben genelde böyle birazcık umarsız bir tip olduğum için belki benim yüzümden devam etmemiştir. Ecmel'le arada konuşurum hala. Gerçi bayağıdır bir iki senedir falan konuşmadım ama arada böyle Facebook üzerinden mesajlaşırız o kadar. Güzel anılar oldu. Güzel geçti. Türkiye'yi çok özlediğim zamanlar da oldu. Şu an gidecek olsam yani böyle 20 yaşında 21 yaşında böyle daha çok bazı şeylerin farkında olduğum, böyle biraz daha sorumluluğumun yüksek olduğu zamanlarda gitmeyi tercih ederdim. 17 yaş, 16 yaş gerçekten farklı bir ülke için birazcık erken arkadaşlar.
Bunu net bir şekilde söyleyebilirim şu anda. Amerika'ya gittiğimde mesela öyle olmadı. Amerika'da çok daha güzel vakit geçirdim. Çok daha kaliteli vakit geçirdim. Çok daha fazla şey yaptım. Çünkü birçok şeyin farkındaydım. Yaşım gayet ilerleydi. Kaç yaşındaydım? 24 müydüm? 25 miydim? Hatırlamıyorum. Söylemiştim zaten videosunu yaparken size ama Meksika'ya gerçekten birazcık erken gittim arkadaşlar. Yine de gittiğim için pişman mıyım? Değilim. Sizi birazdan iğrenç resimlerimle beraber bırakacağım. Ve Meksika serisinin sonuna geldik arkadaşlar. Birazcık hızlandırdım ama bu kadar hatırlıyorum. Ne yapayım? Evet millet. Görüşmek üzere.